Merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda bir yarım taşıt modelinin doğal frekansları ve frekans cevabı nasıl elde edileceği konusunda konuşacağız. İlk başta parametreleri yazarak başlıyoruz. M1, M2, M3 ve J'ler, yani sisteme ait kütle ve atalet momentlerini yazdık. Süspansiyonları da yazdık. Sönüm katsayılarını da yazdık. Bunlar bizim malumunuz modelimizi çalıştırmamız için gereken parametreler. Ardından V aracı da bulduk ve bu V araç üzerinden iki teker arasındaki zaman gecikmesini de bularak aslında modelimizi oluşturabilir hale geliyoruz. Gelelim bir sistemin doğal frekansı nasıl bulacağız ve özellikle yarım taşıt modeli özelinde nasıl bulacağız, onun hakkında konuşalım. İlk başta kütle matrisini yazmamız lazım. Kütle matrisini M eşittir M1 0 0 0, M2, M3 ve J cinsinden bu şekilde yazıyoruz. Ardından rigidlik matrisini de yazıyoruz. Rigidlik matrisimizi bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. Ve sönümü de yazdığımız zaman bu şekilde kütle, yay ve sönüm matrislerini yazmış oluyoruz. Ardından MATLAB'de EIG diye bir komut var. Bu EIG komutunu yazıp K virgül M dediğinizde çıkış olarak D ve V'yi elde edebiliyorsunuz. Bunlardan V sistemimize ait öz vektörler, D ise doğal frekansların karesi şeklinde ifade ediliyor. Yani sistemin öz değerleri ve öz vektörlerini bulmuş oluyoruz. Bir sistemin öz değerinin karekökü ise bize şeyi vermekte, doğal frekansı vermekte. Bu sebepten ötürü square D diyerekten doğal frekansı buluyoruz arkadaşlar. Yani bu kadar kolay bir yöntemle doğal frekansı bulabiliyoruz. Peki sistemin frekans cevabı nasıl bulacağız? Yani bir bodesi nasıl çizdireceğiz? Ona gelelim. Bunun için Simulink modelini ayrı bir şekilde yazmanız gerekiyor. Burada linmod diye bir komut var. Bu linmod'a göre Simulink modelini düzenlemeniz gerekiyor arkadaşlar. Gelin isterseniz ilk önce modellemeyi nasıl yapıyoruz onu gösterelim. Modelimiz açılıyor.
Model açılmasını beklerken koddan birazcık bahsedeyim. Linmod komutu arkadaşlar, bir Simulink modelini A, B, C, D şeklinde bir state space formunda çıkartmanıza yarar. Bu ise bizim esasında sistemimizi tanımlayan matris seti olarak düşünebilirsiniz. Daha sonra bu matris setlerini bir SS komutuyla, yani state space'in kısaltılmış şeklinde SS komutuyla bu şekilde yazıyoruz. Ben burada bir for döngüsüne bağladım. Neden for döngüsüne bağladım birazdan açıklayacağım. Bu şekilde A, B, C, C, D, D şeklinde tanımladığım ifadeyi state space formunda yazıp SYS'nin içerisine aldım. Ardından Bode komutuyla frekans cevaplarını elde ettim. Frekans cevaplarını elde ederken de SYS virgül W yaptım. Bunu yapmamın sebebi birden 100'e kadar 100 parça bir frekans bandında sistemin frekans cevabını vermesini istediğimden ötürüydü. Mag bize aslında magnitude, yani sistemin genliğini vermekte. Phase ise sistemin fazını vermekte arkadaşlar. Ardından geldim. Bunu bir logaritmik cinsten yazdım. Çünkü neden? Aralarında çok ciddi farklar olacak. Yani çok büyük sayılarla çok küçük sayılar aynı eğri üzerinde oturacak. Bu sebepten ötürü bir logaritma dönüşümü yaptım. 20 çarpı log 10 mag yaparak sistemi desibel cinsinden yazdım. Ardından burada boyut düzenlemesi yaparak plotu çizdirdim arkadaşlar. Simulink modelim de açıldı. Şimdi normalde burada bir tane bir step cevabı vardı. O step cevabını üzerinden aslında sistemimizin girişlerini tanımlayabiliyorduk. Yani bu step de olabilirdi, sinüs de olabilirdi, herhangi bir rastgele giriş de olabilirdi. Veyahut da dışarıdan tanımladığınız bir tane bir yol girişi de olabilirdi. Bunun yerine input diyorum. Yani aslında bu sistemin bir sistem olarak düşünüyorum. Yani bir blok diyagramı düşündüğünüz zaman bir G gibi düşünüyorum. Ve onu kesiyorum esasında. G'yi kesiyorum. Ve G'nin girişine input olarak input koyuyorum. In 1 koyuyorum. Çıkışına da out koyuyorum. Bunları arkadaşlar şu library browser'ın içerisinde Source ve sink'in içinden bulabilirsiniz. Source'un içerisinde input var. Yani şu. Sink'in içinde de output var. Yani şu. Bunları bu şekilde sıralıyoruz. Bir tane girişimiz olduğu için sistemimize bir tane girişi tanımlıyoruz. Yani input 1'i tanımlıyoruz. Ardından sistemimizde okumak istediğimiz çıkışları tanımlıyoruz arkadaşlar. Ben burada sadece yer değişiminin frekans cevaplarını çizmek istediğim için 1, 3, 5 ve 7. bacaklara output tanımladım. Yani dilerseniz veya da sizden istenirse bir ivme cevabını istediğiniz zaman şuradan out alabilirsiniz. Bir hız için şuradan out alabilirsiniz. Bu tamamen sizin tercihinize kalmış. Ben sadece yer değişimlerinden almak istediğim için sadece buraya aldım. Yani bunların sayılarını arttırabiliyorsunuz. Yani 4 tane olmak zorunda değil. İsterseniz 8 tane yaparsanız, isterseniz 12 tane yaparsanız bu size kalmış. 4 tane aldığımda out 1, 2, 3, 4 şeklinde bunlar tanımlanmış oldu. Yani burada dördüncü olan aslında bunun frekans cevabı olacak. Üçüncü olan bunun olacak. İkinci olan bunun olacak. Birinci olan bunun olacak. Peki bunlar nasıl C matrisini tanımlıyor? Ona gelelim. Kodu çalıştıralım. Kod çalışıyor. Şurada bir tane O yazmışım. Ondan ötürü kodu tam yazmadı. Kod çalışıyor. Burada arkadaşlar bizim inputlarımız buradaki B'nin nasıl olacağını tanımlar. Output'umuz ise C'nin nasıl olacağını tanımlar.
Evet, çizdirdik. Bu şekilde 4 tane figür çıktı. Niye 4 tane figür çıktı? Çünkü ben burada for döngüsünü o şekilde tanımladım. Yani CC'nin kaç tane olacağı şekilde tanımlamıştım. CC'nin satır sayısı kadarlık bir for döngüsü döndü. O yüzden 4 tane figür çizdi. O figürlerin yorumlamasını biraz sonra yapalım. Şimdi bizim CC'mizi açalım. Ona bakalım. Sistemimizde 4 tane output vardı. 4 tane output olduğu için esasında burada bu şekilde outputlar tanımlanmış oldu. Yani burada 1, 2, 3, 4 şeklinde 4 tane output'umuz var. Ve bunlar bizim şeyimize göre, state space'imize göre yer değişimlerini tanımlamakta. Onları tanımladığını nereden biliyoruz? A'ya girdiğimiz zaman A'yı açıyor. Bakın şurada 1, 1, 1, 1 yapmış. Yani burada state space'te yer değişimlerinin türevlerinin hız olduğunu tanımlamış. Onun üzerinden biz buradaki ilk ifadelerin yer değişimi olduğunu biliyoruz. Yani dolayısıyla burada yer değişimlerinin çizdiğini biliyoruz. Biz burada 5 tane alsaydık 5 tane şey olacaktı. 6 tane alsaydık 6 tane olacaktı. Buna bağlı olarak CC'yi de tanımlamış olduk. Yani benim burada for döngüsü yapmaya çalıştığım aslında o. Her bir for döngüsünde bir tane satırı alarak ifadeyi çizdiriyorum esasında. Gelelim şeye, B matrisine. B matrisinizde de yalnızca bir tane sütun var. Yani o da aslında sadece bir tane girişin olduğundan kaynaklı olarak böyle. Giriş olsaydı iki tane olacak. Üç giriş olsaydı üç tane olacak. Yani sizin sisteminizin nasıl olduğuyla alakalı olarak bu ifade değişir. Burada yalnızca tek bir giriş tanımlamanız taşıt sistemleri için yeterli olacaktır arkadaşlar. Ve bu şekilde modelimizi oluşturuyoruz. Gelelim figürlere. Figür 1 bizim gövdemizin yer değişimiydi. Burada Yaklaşık 10'a yakın bir yerde bir tepe oluşmakta. 60 ile 70 arasında bir tane daha tepemiz olmakta. Ve bu şekilde eğrimizi yorumlamaktayız arkadaşlar. Peki bu doğru mu? Nereden anlayacağız? Bunu anlamak için omega n'e bakarız. Omega n'e bakalım. 7.45, 9.30, 68, 68 radyan bölü saniye civarlarında tepelerimiz vardı. Şu iki tepe birleşmiş, yalnızca bu tepeyi oluşturmuş. Bu sebeple ötürü 9 ile 7 arasında herhangi bir yerde bizim tepemiz oluşmuş. Biraz daha yakından bakalım. Evet, 7'de bir tane var. 9'daki de birleşip bununla bütün olmuş. Bu sebeple ötürü görünmemiş. Benzer şekilde 60'da 70 arasında radyan bölü saniye arasında bir tane tepemiz oluşmakta. Onu nereden biliyoruz? Dümdüz aşağı inmemiş. Birazcık şey yapmış. Tepe yapmış. Gelelim figür 2'ye. Figür 2'de biz tekerleklerin yer değişimine bakıyorduk. Tekerleklerin yer değişimi buralarda da daha baskın olduğu için 60'da 70'te tepe noktasını görmüşüz. Benzer şekilde öteki tekerleğinki de benzer yerde çıkmış. 4'te ise sistemimizin kafa vurma hareketinin frekans cevabına bakıyormuşuz. Bu sebepten ötürü 7 tam olarak 8 radyan bölü saniye civarlarında çıkmış. Yani iki tepe birleştiği için o tepeyi birazcık böyle biraz ötelemiş. Bu şekilde arkadaşlar <clears throat> modelimizi elde edebiliyoruz. Peki şuradaki kırılmalar neden kaynaklanıyor? Bunun sebebi de esasında şeydir. Yani biz burada 100 radyan bölü saniyeyi 100 parçaya böldük ya, yani 1 radyan bölü saniye cinsinden aslında buna baktık. Bunu eğer ki 200 yapsaydık veya 300 yapsaydık o ara bölgelere de bakabileceğimiz için o ara bölgelerin çıkışı da mümkün olacaktı. Yani buradan 8'den direkt 9'a atladığı için şu aradaki tepeler karışmış. Bu sebepten ötürü bu şekilde kırılmalar meydana gelebilmekte arkadaşlar. Eğer sizin bu kırılmalar hoşunuza gitmiyorsa buradaki linspace'teki aralığı biraz arttırarak 200 yaparak, 300 yaparak, yani 300 parçaya 400 parçaya bölerek o kırılmaları engelleyebilirsiniz. Bu şekilde sistemimizin frekans cevaplarını elde edebiliyoruz. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler dilerim. Hoşça kalın.